Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim çikolatalı fondan. Brownie sevenler bu tarifi kaçırmasın. Fondan için gerekli malzemelerimiz iki yüz gram bitter çikolata, yüz elli gram tereyağı, üç yumurta, elli gram un, yüz elli gram pudra şekeri. İlk önce çikolatayı benmari usulü yani buharda eritelim. Erimiş çikolatayı ocaktan alıp oda sıcaklığında soğumaya bırakalım. Ayrı bir kapta pudra şekerini ve tereyağı çırpma teliyle karıştırıyoruz. Çünkü pudra şekeri uçuşur. Sonra mikser yardımıyla iyice çırpalım. Bir yumurta ve unun üçte birini ekleyip mikser yardımıyla çırpalım. Bu işlemi un ve yumurta bitene kadar tekrarlıyorum. beş dakika çırpalım. Soğumuş çikolatayı ekleyip homojen bir kıvama gelene kadar karıştıralım. Hamuru yağlı kağıt serili ve tereyağı sürülmüş kek kalıbına döküyoruz. Üstünü düzeltip yüz elli dereceye kadar ısınmış fırında yirmi beş otuz dakika pişirelim. Videom hoşunuza gittiyse kanalıma abone olup videolarımı beğenir ve paylaşırsanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere. Afiyet olsun.